Transfer konuşalım. Herkesin kafasında o soru var değil mi? Milot Rashica ve Icardi bonservislerini alabilecek miyiz? Galatasaray harekete geçiyor arkadaşlar. Galatasaray Icardi ve Milot Rashica için harekete geçiyor. Mauro Icardi'nin burada ilk 6 maçı denmiş. Galatasaray 460 dakikada 4 gol 3 asistlik katkı almış ilk 6 maçta. Sampdoria 142 dakikada 1 gol 0 asist almış. Inter'de 197 dakikada 2 gol 0 asist yapmış. Paris Saint-Germain'de ise 380 dakikada 5 gol 1 asist yapmış. En iyisi Galatasaray şu an. Ama tabii en kolay lig de bizim ligimiz. Milot Rashica için ve Mauro Icardi için Galatasaray harekete geçti arkadaşlar. Bu iki futbolcuyu kadrosuna katmak istiyor. Benim kişisel fikrim, ikisi de gelecek sezon %60 Galatasaray forması giyerler. Neden? Nereden ulaştım bu bilgiye? Yani neye istinaden diyorum? Hem Mauro Icardi hem de Milot Rashica Galatasaray'da kalıp Avrupa'da forma giymek istiyorlar. Galatasaray'da kalıp Avrupa'da da bir sezon oynamak istiyorlar. Ki bence Icardi yerini buldu abi. Icardi bugün Inter'e vesaire gitse bu performansı veremez. Ki bazı şeyleri de yani camia işte görmezden geliyor. Yani neyi görmezden geliyor? Mesela işte hala da o Wanda Nara ile yaşadığı şey çok böyle sağlıklı bir şey değil, sansasyonel bir şey yani. Onu söyleyelim. Rashica, ben Galatasaray'da kalmak istiyorum. Şampiyonşip'te oynamak istemiyorum. Lütfen uygun bir şey yapın ve Galatasaray'da oynamak istiyorum. Net bir şekilde söylemiş Norwich kulübüne. Galatasaray hem Milot Rashica için, bir kez daha söylüyorum, kaynağıma da bu noktada çok güveniyorum. Hem Milot Rashica için hem de Mauro Icardi için teklifini yapmış durumda. Dursun Özbek ve Erden Timur'un şu an A planında bu iki futbolcu var. Tabii Seferovic ve Patrick Van Aanholt'u gönderme niyeti de var. Onu da belirtelim. Seferovic ve Patrick Van Aanholt gidiyorlar devre arasında. Mauro Icardi ve Milot Rashica için bir çalışma var. Bir de şöyle bir haber var. Ben çok ihtimal vermiyorum. Ocak ayında İlkay Gündoğan ata. İlkay ata denmiş. Şöyle büyütelim. Başakşehir'i farklı yenerek lider Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını 2'ye düşüren Galatasaray'ın Ocak ayında İlkay Gündoğan için harekete geçeceği belirtildi. Ekrana getirmemiş miyim?
Ekranda yok. Bir dakika, ekrana da getireyim. Ben İlkay'a ihtimal vermiyorum. Benim Ocak ayında beklediğim transferler bir Çağlar Söyüncü hamlesi bekliyorum Nelson giderse. Cengiz Ünder bekliyorum bakın. Eden Hazard bekliyorum. Mertens gidebilir bu arada. Mertens'e çok büyük bir para verirlerse Mertens gidebilir. Eden Hazard gelebilir. Ve Seferovic'i gönderip Dembele, Memphis Depay veya o klasmanda olmasa da Galatasaray'a katkı sağlayabilecek sağlam bir santrafor hamlesi bekliyorum. 3-4 tane hamle bekliyorum ben devre arasındaki olacak. Milot Rashica ve zaten iş transfer gibi görelim. Onun dışında Galatasaray'ın 3-4 tane sağlam hamlesi olacak Galatasaray'da. Planlar bu şekilde. Evet, Musa'nın yayını gözükmüyor bugün 13 için. Yayını var mı diye baktım. Fatih Varışlı, Icardi Şampiyonlar Ligi'nde bize 2 gol atmıştı demiş. Sasori İlkay Gündoğan sansasyonel olur demiş. Vusal ise peki abi Icardi 8.2 milyon euro net maaşı var. Ona en fazla 3 milyon verirsin Icardi'yi. Bunu nasıl ikna edersin? Ya şimdi bonservis vermeyeceksin Icardi için. Galatasaray'ın planını anlatayım size. Icardi için bonservis vermeyeceksin. Öyle bir planın yok zaten. Bonservis vermek gibi bir durumun yok yani. Hem Paris Saint-Germain'e bonservis ver hem de Icardi'ye 8 milyon ver. Mümkün değil öyle bir şey. Bonservis vermeyeceksin. Diyeceksin ki ilk yıl sana 8 milyon euro veriyorum. Bonservis yok. Tamam. İlk yılı anlaştık. İkinci yıl 3,5 vereceksin abi. Zaten bundan sonra kimse Icardi'ye çok büyük para vermez. Icardi artık 8 milyon euroluk oyuncu değil. Ama Paris Saint-Germain'den bir yıl daha 8 milyon alacağı var. Orada zarar etmez. Orada o 8'den vazgeçmez. Tamam sen ver onu. Ama bonservis bedeli gibi gör onu. Paris Saint-Germain'e de söyle seni 8'den kurtarıyoruz de. Biz alıyoruz ve 8'i biz ödeyeceğiz de. Artık 3 yıllık kontrat al. İkinci yıla 3,5 milyon euro bonus. Yine bir sonraki yıla 3,5 milyon euro artı bonus ekle. Bu şekilde. Deniz Devrim, Eyüp abi bir internet sayfasında dinledim. Arnold maçları alınmadığı için Okan Hoca'nın odasını basıyor. Büyük kavga önlenerek Okan Hoca'yla Arnold'u ayırıyorlar. Odur budur. Arnold kadroya giremiyor demiş. Arnold Ofspor maçında kadroda değil miydi? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Ofspor maçında oynamadı mı arkadaşlar Patrick Van Aanholt? Bir yazarsanız yanılıyor da olabilir. Ben zannetmiyorum ya arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle böyle bir şey olacağına ihtimal vermiyorum yani. Patrick Van Aanholt parasına bakar arkadaşlar. Ki yani açıkçası profesyonel bir futbolcu böyle bir şey yaparsa bu sözleşme fesih, haklı sözleşme fesih nedeni de olabilir. Bakın oynadı. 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 Yani ne zaman oldu bu? Perşembe günü mü oldu? Cuma günü mü oldu? Ne zaman oldu bu? Bence uydurma. Evet. Eren demiş ki ya ne oda basması demiş. Adam oynadı yani. Ben Patrick Van Aanholt'ta öyle bir problem olduğunu düşünmüyorum. Adamın keyfi yerinde. Galatasaray'dan çok güzel para kazanıyor. 2,5 milyon euro para kazanıyor Patrick Van Aanholt. Kim verir abi Patrick Van Aanholt'u? Sorun yaşıyor mudur? Oynamadığı için mutsuz mudur? Mutsuzdur tabii. Eşyanın tabiatı gereği. Zaten o oynamıyorum ne güzel falan diyen bir futbolcu varsa ondan uzak durun yani. Oynamayan futbolcu mutsuz olur. Mutsuz olmalı aynı zamanda yani. Ben problem olduğunu zannetmiyorum. Yunus düzelir mi? Hatırlattığın için teşekkür ederim. Ben Yunus'la ilgili de bir görsel hazırlamıştım. Niye çıkmadı o? Yunus Akgün antrenmanlara başlamış arkadaşlar. Hatta şurada sosyal medyadan bulayım. Yunus Akgün'ün yapması gereken şey belli. Yunus Akgün öyle bana kulüp bulun, şu olsun, bu olsun, tripler bilmem neler falan bunlara girmeyecek Yunus Akgün. Yunus Akgün ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Paylaşmış, herkes paylaşmış. Gidecek antrenman yapacak. Koşmaya başlamış. Şimdi 8-10 gün izin var ya. 8-10 gün futbolcular izinliler. Bir dakika. Ha, şurada. Ekrana getireyim. Parçala Galatasaray paylaşmış. Görüyorsunuz Yunus Akgün 6 kilometre koşmuş arkadaşlar. 6 kilometre koşmuş. Çalışma yapacak Yunus Akgün. Eksiklerini tamamlayacak. Okan Buruk ona yedek gıcık olduğu için yedek bırakmadı ki. Doğru mu? Milot Rashica'nın performansına bak, bir de onun performansına bak. Dünya kadar fark var. Yunus Akgün çalışacak. Menajerinin de gazına gelmeyecek. Çünkü menajerler bu tarz krizleri fırsata çevirmeyi seviyorlar. Nedir? Satış olsun, para kazanayım. Fırsatına çevirmeyi seviyorlar. Deniz Devrim, bence Yunus Akgün'de bir mental koç tutsa daha iyi olmaz mı abi? Çünkü Yunus'un kafası da tam karma karışık oldu demiş. Katılıyorum. Ben tutardım. Mahmut Bey Icardi'yi almaya çalışmaktansa Rashica'nın bonservisi alınsa daha iyi olur. İkisi için de çalışma var.
İkisi için de çalışma var. Atilla Tahmaz, bir de oda basma, kavga gibi şeyler olur mu hiç bu seviyede? Mümkün değil yani. Bir Melo yapmıştı onu biliyorsunuz. Ama bu seviyede ben de olacağına ihtimal vermiyorum. Şener K. Eyüp abim seviliyorsun. İyi ki varsın. Tespitlerin süper hakikaten demiş. Sağ olun. Ben de sizleri çok seviyorum. Yani burada siz çok belki hani YouTube'un en çok istenen Galatasaray kanalı vesaire değilim. Benden daha fazla izlenen arkadaşlarımız var. Ekipler var. 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi yayın yapan arkadaşlar var. Ama ben de burada sizlerle kurmuş olduğum iletişimden, sizlerin bana olan desteğinizden çok çok mutluyum. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. 19 Galatasaray 05 Morutan ne oldu abi? Bence gitmemeli. Mertens uzatır mı? Icardi de alınsa mükemmel olur. Mertens de opsiyon Galatasaray'da. Mertens de opsiyon Galatasaray'da. Uzatır mı? Yani Galatasaray daha erken ama Mertens elimizde. Öyle söyleyeyim. Başkan Nelsson'u satıp Rashica ve Icardi alınamaz mı Eyüp abi? Alınır. Nelsson'dan çok iyi bir para gelir. Ama ben şöyle hesap yapıyorum. Morutan, Mustafa Muhammed, Cicaldau, biri daha vardı. Emre Kılınç. Doğru mu? O da kiralık. 4 futbolcu. Bunları satıp güzel bir para kasaya koyup o parayı Rashica ve Icardi'ye harcayacaksın. Evander Mertens yerine değil mi? Olabilir aslında. Evander de olabilir. Peki sevgili arkadaşlar, hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Ha, şu mesajı okuyalım. Musa Yıldız sosyal medyanın sefiridir Eyüp abi. Biat edin, Eyüp abi istifa demiş. Bu ay beni geçmiş biliyor musunuz? Ne kadar süper chat, süper sticker gönderiyorsanız artık bana hiçbir şey göndermiyorsunuz. We are the best de beni geçmiş. Bilemiyorum yani. Adam benden fazla kazanıyor şu an. Musa Yıldız gerçekten sosyal medyanın sefiri, benden fazla kazanıyor. We are the best de benden fazla kazanıyor. Büyük ihtimal Günay da benden fazla kazanıyor. Hepsini mesleği ben öğrettim. YouTube nedir bilmem ne, video nasıl çekilir, cümle nasıl kurulur <laughs> falan filan hepsini ben öğrettim. Hepsi beni geçmişler arkadaşlar. Biz yaya kaldık. Onyekuru çok zor. Adana Demirspor Onyekuru'nun bonservisini alıyor. Onyekuru da orada mutluymuş arkadaşlar bu arada. Ama Galatasaray ciddi ilgilenirse gelmek ister.
Murat Savaş, bize gerçek Galatasaraylılar gerek. Biz seni seviyoruz Eyüp abi demiş. Ben de sizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Doğan Çetinkaya, Eyüp abi Dünya Kupası sonrası devre arası da olacak mı? Olacak ama öyle 3 hafta 4 hafta falan olmayacak. Çok kısa bir devre arası olacak. Bir hafta falan olacak bildiğim kadarıyla. Evet. Mehmet'e de teşekkür ediyorum. Siz de kralsınız. Sağ olun. Karşılıklı iltifatlaştık. Peki. Bana müsaade. Akşam saat 21'de bir aksilik olmazsa Mehmet Toygar'la karşınızda olacağız. Galatasaray gündemini konuşacağız. Hepinizi çok seviyorum. Desteğinize binlerce kez teşekkür ediyorum efendim. Bu akşam saat 21'de yine Eyüp Yıldız YouTube kanalı ve Facebook sayfasında buluşmak üzere. Hoşça kalın.